SSK ve Bağ-Kur emeklisine gece saatlerinde müjdeli haber geldi. Geçtiğimiz hafta maaşlarına %5 ek zam alan SSK ve Bağ-Kur emeklileri maaşlarına yapılan yeni zamla hesaplamalara başladı. Emekliye yeni zam müjdesini Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan duyurdu. SSK ve Bağ-Kur emeklilerine yapılan %5 oranındaki ek zam tartışmaları da beraberinde getirmişti. Bu oran yeterli bulunmazken gündem emekli aylıkları olmuştu. Emeklilerin yüzünü güldüren yeni açıklama Bakan Vedat Işıkhan'dan geldi. Bakan Işıkhan, SSK ve Bağ-Kur emeklilerine yapılacak zam oranının %49,25'e yükseltildiğini duyurdu. Bu açıklama sonrasında maaş hesaplamaları başladı. Peki, %49 zam ne kadar yapar? Yeni emekli maaşları ne kadar oldu? SSK ve Bağ-Kur emeklisinin maaşı kaça yükseldi? En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? En düşük emekli maaşı arttı mı? %49 zam maaş hesaplaması nasıl yapılır? İşte tüm merak edilenler. SSK ve Bağ-Kur EMEKLİSİNE bir zam daha. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamada SSK ve Bağ-Kur emeklisinin maaşına %5 ek zam yapıldığını duyurmuştu. Emekli vatandaşlar bu zam tutarını yeterli bulmamış ve tartışmalar beraberinde gelmişti. Sevindiren açıklama Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatını duyuran Bakan Işıkhan, SSK ve Bağ-Kur emeklilerine yapılacak zam oranının Ocak 2024'ten itibaren %49,25'e yükseltildiğini açıkladı. %49 zam ne demek? Bakan Işıkhan'ın yeni zam açıklamasının ardından %49 zam oranı araştırılmaya başlandı. Emekliler, yeni maaş hesaplamalarına başladı. %49 zam ne demek, %49 zam ne kadar yapıyor, SSK ve Bağ-Kur emeklisinin yeni maaşları ne kadar olacak gibi sorulara yanıt aranmaya başlandı. %49 zam, 100 lirada 49 lira anlamına gelmektedir. Bu kapsamda eğer maaşınız 1000 liraysa 2000 lira, 2000 liraysa 980 lira, 3000 liraysa 1470 lira, 5000 liraysa 1960 lira, 6000 liraysa 2450 lira zam alabilirsiniz. SSK ve Bağ-Kur emeklisi için açıklanan yeni zam oranı %49,25 olarak açıklandığı için şu şekilde hesaplama yapılabilir. 7500 lira maaş alan bir kişinin yeni zam oranıyla birlikte maaşı 11.193,75 lira olacaktır. Maaşlara zam oranının kök maaşa yapılması durumu söz konusu olursa alacak olduğunuz yeni maaş da değişecektir.